Dikkat, bu mesajlar hesabınızı boşaltabilir. Bankadan ya da e-Devlet'ten geliyormuş gibi görünen sahte mesajlara sakın kanmayın. Dolandırıcılar artık o kadar profesyonel ki size hesabınız bloke edildi veya hakkınızda icra takibi başlatıldı gibi panik yaratan S M S'ler gönderiyorlar. Mesajın altındaki linke tıkladığınız anda sizi bankanızın veya e-Devlet'in birebir kopyası olan sahte bir siteye yönlendiriyorlar. İşte tuzağın başladığı yer tam da burası. T C kimlik numaranızı, şifrenizi veya kart bilgilerinizi girdiğiniz an tüm verileriniz doğrudan dolandırıcıların eline geçiyor. Bu yönteme oltalama yani phishing deniyor. Unutmayın, hiçbir banka ya da resmi kurum sizden link üzerinden şifre veya kişisel bilgi istemez. Şüpheli bir mesaj alırsanız linke tıklamayın, numarayı geri aramayın ve bilgilerinizi asla paylaşmayın. Hemen bankanızın resmi uygulamasını veya e-Devlet'i kendiniz açıp durumu kontrol edin. Güvende kalmak için bu videoyu sevdiklerinizle paylaşın ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.